Efendim tekrardan hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Şu an gerçekten usta bir kalemi ağırlıyorum stüdyomda çünkü bugün Gazeteciler Günü. Türkiye Federasyonu Gazeteciler Derneği Başkanı, üstelik de İzmir'in duayen kalemlerinden birisi Atilla Sertel, kendisine hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Fikir özgürlüğünü konuşacağız, basın özgürlüğünü konuşacağız. Biraz eskileri anacağız sizinle bugün.
Evet.
E, duayenlik nasılmış, e, kalemi bükülememek nasılmış biraz bize bunları anlatacaksınız ama sizi daha önceden bilmeyen ve tanımayan kişiler, e, bizi izleyen izleyicilerimiz için birazcık Atilla Sertel kimdir bize anlatır mısınız?
<laughs> Atilla Sertel bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş sekizli yıllarda bu kentte gazeteciliğe başlamış. Milliyet'te, sonra Güneş, sonra e, Yeni Asır, sonra Hürriyet, sonra Gözlem, sonra Gazete Ege Yazı İşleri Müdürlüğü derken emekli olmuş bir arkadaşınız. Ee, evliyim, iki çocuk babasıyım. Ee, sağ olun.
Allah bağışlasın.
Büyük oğlum e, büyük bir denizcilik şirketinde e, yüksek lojistik mühendisi olarak çalışıyor. Küçük de Anadolu e, Koleji'nde, Bornova Yunus Emre Anadolu Lisesi'nde son sınıfta üniversiteye hazırlanıyor. Eşim de gazeteci. Biz bir gazeteci aileyiz. E, hayatımız hep İzmir'de, e, Bornova'da geçti ama son dönemde iki bin dokuzda İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı seçildikten hemen sonra Eylül ayında da yapılan seçimde Türkiye'nin e, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanlığı'na seçildim. yetmiş yedi cemiyet bize bağlı.
Hı hı.
Dolayısıyla İzmir olarak biz e, Türkiye'deki bütün gazete cemiyetlerinin başkanı olarak görev görüyorum iki dönemdir. İki dönemdir hem İzmir'de hem Türkiye'de üst üste seçim kazandık.
Süper.
E, bu dönem son olarak görüyorum çünkü e, insanlar üç yıl, üç yıl, altı yıl bir koltukta bir ömür geçmeyeceği için genç insanlara görevimizi devrederek ayrılmak gibi bir düşüncem var. E, devam ediyoruz işte mücadeleye, hayata.
Hı hı.
E, gazetecilikte e, meslek anlamında, yani bizim yaşadığımız dönemle bu dönem arasında büyük farklılıklar var. E, yani duayen dediğiniz için anlatayım.
Hı hı. Lütfen.
seksenli yıllar öncesi ve sonrasında Türkiye'de sendika vardı, toplu iş sözleşmesi vardı. Çalışan gazeteciler daha ekonomik olarak daha e, ve yazı ve çizi anlamında e, fikir özgürlüğü açısından daha özgürdü.
Hı hı.
Çünkü güvenceli çalışıyorlardı, sendikalı çalışıyorlardı. Şimdi o dönemin e, giderek yok olduğunu ve e, üzülerek söylüyorum ki Türkiye'nin basın ve ifade özgürlüğü açısından e, notunun kırık olduğu e, günleri yaşıyoruz, yılları yaşıyoruz.
Hı hı.
E, bunu tersine çevirmek için bir mücadele yapmak gerekiyor. Bunu da tek başına sadece cemiyetler, işte işin başındakiler değil, topyekün gazeteci camiasının yapması gerektiğine inanıyorum. E, bunun için mücadele ediyorum. İkincisi, e, bizim bu dönemde en büyük sıkıntılarımızdan biri tutuklu gazeteciler, özgürlüğünden mahrum bırakılan gazetecilerdi.
Hı hı.
Onlar için de bizim çok yoğun bir mücadelemiz oldu ve oluyor, devam edecek de.
Evet. Hı hı.
Çünkü Türkiye'de düşüncelerini söylediği, yazdığı ve konuştuğu için hiç kimsenin cezaya çarptırılmaması gerektiğini düşünen bir insan olarak onların daima yanında olduk ve olacağız.
Hı hı.
Üçüncüsü, bu Türkiye'de en büyük sıkıntı ekonomik sıkıntılar, medya kuruluşlarını dara sokuyor. O dara sokmanın sonucunda en kolay yöntem olarak medya patronları gazeteci çıkararak, işten atarak çare arıyor. Bence çare o değil. Yani çok az kişiyle çıkardığınız gazetelerle çok mutlu olamazsınız. Yani daralsanız da sizin yok olmanızı önlemez.
Hı hı.
Çok iyi gazeteler yapmalı ve çok toplum tarafından kabul görür gazeteler yapmalı. Yine televizyonlar açısından da çok izlenir kanallar olmalı. Çünkü ben gazetecilikte ve medya dünyasında, televizyonlarda, radyolarda tek patronun halk olduğuna inanırım.
Hı hı.
Halk olmazsa, halk izlemezse siz istediğiniz kadar büyük yatırımlar yapın, istediğiniz kadar dev stüdyolar kurun, istediğiniz kadar ünlü kişileri getirin ama e, sizi izlemekle doğru orantılı olarak e, reytingler yükselmezse, tirajlarınız yükselmezse e, sonuçta e, başarı hanesine bir nokta koyamazsınız, artı koyamazsınız.
Artı. Aynen.
Onun için e, e, bu dönem bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak alınıyor. Geçmişte bayrammış bu. Yani işte altmış bir yılında e, Türkiye'de gazetecilere sendikal haklar verilmiş, çalışma yasaları değiştirildiği için bugün bayram ilan edildi. Fakat e, son seksenli yıllardan sonra işte sendika gitti. doksanlı yılların başında Türkiye'de artık doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üçlerde tamamen sendikayı kurumlardan kaldırdılar.
Hı hı.
Yalnızca Anadolu Ajansı'nda kalmıştı. Orada da bir şekliyle hallettiler son dönemde. Ee, Türkiye Gazeteciler Sendikası çok güçlü bir kuruluştu ve ne yazık ki şimdi e, üye sayısı açısından e, sıkıntılar yaşıyor.
E, bu dönemde gazeteciler aldıkları ücretlerle çok iyi yaşam koşullarını sürdürüyorlardı ki ben de Bornova'da bulunan evimi e, Güneş Gazetesi'nde çalışırken almıştım. Hürriyet Gazetesi'nde çalışırken ödedim.
Hı hı.
Yani ben kooperatiften ev aldım. O kooperatifi de ben e, eşimle beraber kendi maaşlarımızdan e, rahatlıkla ödeyebilir noktadaydık. Yani bir ev alabilirdi bir gazeteci.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir gazeteci ev kirasını ödeyemez noktaya geldi. Bu kötü. Bu koşulları düzeltmek lazım.
Gerçekten de.
Bunun için de e, sadece bizim mücadelemiz yetmiyor. Topyekün mücadele gerekiyor.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum.
Bu topyekün mücadelede tabii verdiğiniz en büyük mücadele de fikir özgürlüğü mücadelesi.
Evet, evet,
Ee, bizler biliyoruz ki fikir özgürlüğüne dair özel bir ödülünüz var.
evet,
Ee, İnşallah tabii ki hani e, nice kalemler kırılmasın, nice e, bilekler bükülmesin bu anlamda.
evet,
E, çünkü sonuç itibariyle perspektif ve doğru bir açıdan bakmak gerekir. Her yönü değerlendirmek ve e, hani sesinizin kesilmemesi gerekir. Çünkü bizim bunları duymaya ve bilmeye ihtiyacımız var bir halk olarak.
evet. Doğru.
Ee, birazcık bu ödülden bahseder misiniz bize?
Şimdi ben birçok <laughs> ödülle ödüllendirildim ama yani insanın mücadelesine enerji koyan, yani bir araca nasıl benzin yağı koyarsın, o araç çok sorunsuz yol alır, mesafe alır.
Hı hı.
Bana göre o ödüller de bir insana çok büyük enerji koyan, enerji katan ödüller. Manevi değeri çok büyük. Yani siz bir görev görüyorsunuz ve bunu görevi görürken böyle bir hedefiniz yok. Yani işte ben bu işleri yapayım da bana işte millet alkış yapsın ya da ödül versin gibi bir anlayışla yola çıkmadığınız kesin. Ama bu ödüllerin insanı motive ettiğini söylemek istiyorum. Son on yılın ödülleri diye bir ödül bu. Fikir Özgürlüğü Ödülü. Karşıyaka'da verdiler. on yılda bir veriyorlarmış bu ödülü.
Hı hı.
Bu önemli bir durum. İkincisi, ben Almanya'da Kibele iki bin on üç ödülünü aldım. Türkiye'de medya açısından en önemli ödüllerden biri olarak söyleniyor. Çünkü Türk-Alman Dostluk Federasyonu tarafından ihdas edilmiş ödüller. Politika dalında örneğin Angela Merkel aldı ödülü.
Hı hı.
E, Türkiye'de de Atilla Sertel aldı. Yani bu önemli. Yani hatta arkadaşlar espriyle Almanya'da Merkel, Türkiye'de Sertel diye <laughs> şakalaştılar.
Çok güzel uyumlamışlar.
Evet. Ee, mesela spor dalında eski Fenerbahçe kalecisi ve Köln'ün e, başkanı Toni Schumacher aldı.
Hı hı.
E, bize bu ödülü Almanya'da Münih'te e, Bavyera Eyalet Parlamentosu'nun salonunda verdiler.
Hı hı.
Almanlar vardı ve orada bir konuşma yaparak ben bu ödülü aldım. Konuşmamda Türkiye'deki basın ve ifade özgürlüğüne ve tutuklu gazeteciler sorununa değindim. E, ve ben orada konuşurken şunu söyledim. Ben buraya kesinlikle ülkemi şikayet etmeye gelmedim. Ben bu Türkiye'de yaşamaktan son derece mutluyum. Türkiye benim ülkem ve ben ülkemle gurur duyuyorum. Ülkemdeki insanlar bizim e, gurur kaynağımız. Bu ülkede yaşadığım için çok mutluyum.
Hı hı. Hı hı.
Hiç yakınmam ve yüksünmem yok bu ülkede yaşadığım için. Bu ülkenin evladı olduğum için gurur duyuyorum. Ama işin bir gerçeği var. Bu ülkede insanlar özgür olmalı. E, basın özgür olmalı. Yani e, bir kişi görüşlerini açıkladı diye, kitap yazdı diye, köşe yazısı yazdı diye, konuştu diye, söyledi diye o ülkede o cezalandırılıyorsa aslında o ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır. O ülkenin ayıbı değildir. O ülkeyi yönetenler o ülkeyi ayıba sokarlar.
Hı hı.
Yani bunun altını çizerek söyledim. Türkiye'ye yakışmayan bir tablo var. Türkiye giderek gerileyen bir basın özgürlüğü sıralamasında yüz elli dördüncü sıraya geriledi. Dünyada yüz yetmiş ülke var, yüz altmış dokuz ülke var ve biz yüz elli dördüncü sıradayız basın ve ifade özgürlüğü açısından.
Çok kötü bir sonuç.
Yani geçmişte işte şakalaştığı ve söylenilen e, Uganda, Idi Amin, e, insan yiyen falan ülke, insan yenilen ülke diye söylenen ülke e, yüzüncü sıralarda, e, biz yüz elli dördüncü sıradayız. Yani bu Türkiye'nin en büyük e, sıkıntı ve e, utanç kaynaklarından biri.
Belki de ayıbı, değil mi?
Yani biz bunları hak etmeyen bir ülkeyiz. İkincisi, özlük hakları açısından, yani çalışanların e, açısından güvenceleri olmadığı için ve medyanın e, seksenli yıllara kadar e, geldiği durumun tamamen değişmesiyle, yani eskiden işte gazeteler e, sadece gazetecilik işi yapan patronlar tarafından yönetilirdi. Yani ve sahiplenilirdi. İşte Sedat Simavi, kalemini kır fakat sakın satma diyen Hürriyet Gazetesi'nin başındaki insan Erol Simavi.
Hı hı. Hı hı.
Bu aile sadece Hürriyet Gazetesi ile anılırdı. Ee, yani e, o dönemde Ercüment Karacan, Milliyet Gazetesi'nin sahibi Milli, ama Abdi İpekçi ile anılırdı.
Hı hı.
Yani o dönem işte Günaydın, Haldun Simavi, işte Yeni Asır, Sabah, sonradan Sabah'a çıkardı, Dinç Bilgin sadece gazetecilik yapardı.
Hı hı.
Tercüman, Bulvar, Kemal Ilıcak, Ilıcak ailesi sadece gazetecilik yapardı.
Hı hı.
Yani gazetecilik yapan e, insanlardı. Altan Öymen'in Anka Ajansı, işte birçok e, kurum ve kuruluş vardı ve bunlar yalnızca gazetecilikle iştigal ederlerdi. Ama sonra durum değişti. Yani kırk tane holdingi var, şey şirketi var adamın.
Hı hı.
kırk birinci olarak e, nazar boncuğu gibi bir medya kuruluşunu alıyor ve bütün o kırk şirketin işini kırk birinci şirketi kuruluşuyla e, yürütüyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca e, diyor ki iktidara, bu kırk şirketime iş verirsen ben de sana iktidar desteği veririm. E, kırk şirketin hatırına iktidara destek veriyor. İktidar da ona kırk şirketine iş veriyor. Böyle bir anlayış olduğu zaman işte e, siz gazeteci olarak o kuruluşta görev görüyorsanız bir kere patronun kırk şirketine dokunamazsınız, yazamazsınız.
Müddetçe. Doğru.
İki, e, patronun e, çevresiyle ilgili iş yapan kuruluşlar aleyhinde e, somut belgeler bile olsa yazamazsınız. Üç, iktidara ilişkin yazdıklarınız patron denetiminden geçer. Öyleyse siz özgür, özgür bir gazetecilikten söz edemezsiniz.
Zaten orada makas yersiniz. <laughs> Doğru.
Yine Avrupa Birliği rapor hazırladı. Türkiye'de otosansür uygulanıyor dedi ve Türkiye'de ne yazık ki otosansür haberi bile bir iki gazetede yer aldı, bir iki televizyonda söylendi. Otosansür haberi bile otosansüre uğradı.
Hı hı.
Bunlar Türkiye'nin gerçekleridir. İşte biraz önce söyledim, Türkiye'de e, yalnızca halka karşı medya kuruluşları sorumlu olmalı.
Hı hı.
Sky T V'nin tek patronu vardır, halktır. Halk izlemelidir, halk destek vermelidir, halk sahiplenmelidir. Buradaki gerçekleri ne kadar doğru bir biçimde halka yansıtırsanız o kadar halktan destek görürsünüz. Bence doğrusu da odur. Ama e, bazı kurum ve kuruluşlar var ki Türkiye'de e, var olan gerçeği değiştirerek veriyor. Aynı olayı değişik gazetelerde değişik yorumlarla, değişik başlıklarla okuyabiliyorsunuz Türkiye'de.
Aynen.
Türkiye'nin gerçeği bu. Aynı yaşanmış olayı değişik televizyonlarda değişik bir biçimiyle halka yansıtabiliyorlar. Yani ben hayret ediyorum. Yani bir, bir tane gerçek vardır.
on tane gerçek yoktur.
On gerçeği çıkarabilmek maharet işidir. Yani şu dünyanın en ünlü sihirbazlarının başaramadığını Türk medyası çok güzel başarıyor. Yani on tane gerçek çıkartabiliyor bir şey içerisinden, torba içerisinden. E bu zaman halk da diyor ki bu medyaya güvenmiyorum arkadaş.
Hı hı.
Bunlar doğru değil. Bunlar e, eğri büğrü duruyorlar diyor.
Hı hı.
Ve aslında en büyük sıkıntılardan biri de o, güveni kaybetmemek lazım.
Hı hı.
Medya güveni kaybetmemesi gerekir. Kaybetti mi? Kaybeden kuruluşlar, kurumlar var.
Hı hı.
Kaybetmeyen ve ayakta duranlar da var.
Hı hı.
Biz ayakta duranların taçlanması için çalışmalıyız. Ki diğerleri de ayağa kalksın.
Kesinlikle.
Doğruyu bulsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten şimdi basın özgürlüğü ve, e, fikir özgürlüğü deyince hakikaten bu anlattıklarınız tamamıyla bir havuzun içerisinde bir bütünü oluşturuyor.
Evet.
Ancak ne yazık ki dediğiniz gibi de bazı gerçekler var, yadsınamaz gerçekler.
Evet.
E, bu gerçeklerin içerisinde tabii doğal olarak en önemlisi, e, yetişmiş iyi bir gazeteci olmanın haricinde sizi, e, patronunuzun, e, çalıştığınız yerin bu, e, şeye, e, yazılarınıza evet tamam deyip, e, özgür bırakmış olması.
Aynen. Aynen.
Daha doğrusu esasında e, üzülerek, e, telaffuz etmek lazım. Birazcık kötü bir tabir ama satılmış medya olmamak lazım. E, bunlara, bu oyunlara gelmemek lazım. Elimizden geldiğince tabii doğal olarak hani, e, sürecin içerisinde bu var ama, e, lütfen bir, e, duayen gözünde bize değerlendirin.
Aynen.
Eski gazeteciyle yeni gazetecilik dönemi ne aşamada şu anda?
Şimdi <laughs> eski gazeteciler, e, yani eski gazetecinin aslında eskisi yenisi olmaz. Gazeteci gazeteci ama yani geçmişte dönemsel olarak geçmişte çalışmış olan gazetecilerin daha mutlu olduğunu düşünüyorum.
Dönemsel olarak. Hı hı.
Birincisi ekonomik olarak daha mutluydular. Çünkü sendikal hak ve hukuku vardı ve güvence altındaydılar. İkincisi e, haber neyse onu yazmakla ve e, doğruyu vermekle mükelleftiler.
Hı hı.
Haber atlatmak gibi bir heyecan vardı. Şimdi onun olmadığını görüyorum. Haberi atlattığı zaman gazeteciler çok mutlu olurdu. Onun için en büyük e, övünç kaynağı kimsede olmayan bir haberi bulup manşetinde çıkarabilmekti. Şimdi onların olmadığını görüyorum.
Hı hı.
Eski gazeteciler, yani eskiden bu işi görmüş, görev gören gazeteciler e, yazılarına dokundurtmazlardı. Yani e, doğru neyse onu yazmaya gayret ederlerdi. Ve sadece e, kendilerine ve halka karşı sorumlu hissederlerdi. Şimdi e, işte bu satılık, kiralık falan çok e, konuşmak istemiyorum. Kimseyi de zan altında bırakmak istemem ama şimdi bazı tipler türedi ve kendisine gazeteciyim diyen, bu dönem diyorlar, e, biz e, bir e, şarıl şarıl bir hazine akıyor.
Hı hı.
Küpümüzü götürelim, oradan dolduralım. E bana ne ya fikir özgürlüğünden, basın özgürlüğünden. E, ben neyse e, patron, neyse e, bu ülkeyi yönetenler, onların e, bir sesi olayım.
Hı hı.
Hani gramofon vardı eskiden, bir
<chuckles> Evet.
Müzik aleti, en, enstrüman, enstrüman.
Gramofon müzik aleti ve onun bir simgesi. Onun gibi sahibinin sesi olayım. E, ben doldurayım bu şeyi, e, küpümü. Ondan sonrası ne olursa olsun yani gibi bakış açısı. Bu çok kötü. Yani satılık, bunu anlamak mümkün. Yani işte kendisini, kalemini, beynini belli dönem satıyor. Belli bir bedel karşılığında. Ama bazıları var ki kiralık. Yani işte bir dönem kim güçlü? İşte süreçte A güçlü, A güçlünün yanında yer alıyor.
A güçlü mesela.
Sonra dönem bitiyor, B güçlü, B'nin yanına geçiyor. X'e kadar, Z'ye kadar, Y'ye kadar ki yeni klavyede koydular, yeni Türkçe'de <laughs> Q'ya kadar neyse oraya kadar kendisini kime göre şekillendiriyorsa ve çıkarı hangi noktadaysa ona göre devam ediyor.
Hı hı.
Bu hayat değil. Bu gazetecilik de değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Asıl gazetecilik onurlu, başı dik, namuslu, gerçeği halktan gizlemeyip gerçeği halka anlatan, yazan, söyleyen ve güçlü diye korkup pısmak yerine yanlış yapıyorsa sen yanlış yapıyorsun, doğruyu bul diyebilen kesimdir. Bu kesim de var.
Hı hı.
İyi ki var ve onlar sayesinde biz Türkiye'nin gerçeklerini öğrenebiliyoruz.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'nin gerçeklerini öğrenebildiğimiz kalemler, e, söyleyenler, e, televizyonlar, kanallar, o kanallarda konuşanlar da yok olsa hakikaten e, Türkiye'de kör, sağır, dilsiz bir şey olur. Herkes göremez, e, duyamaz, konuşamaz noktaya gelir ki bu en büyük kötülüktür Türkiye'ye. Çünkü eğer medya ve yayıncılık olmasa e, en tehlikelisi de odur. Kulaktan kulağa yayılan dogmatik bilgilerdir. En kötü, en tehlikeli ve toplumu infiale sürükleyen en vahim olay budur.
Çünkü noktası.
Hatırlar mısın? Bugün deprem olacak diye bir söylem yayılıyordu halkın arasında ve bütün millet geceyi sokakta geçiriyordu.
Evet. İş bırakma, bırakın o iş bırakıyorlardı.
İş bırakıyorlar değil mi?
Devlet daireleri e, kapanıyordu.
Evet, evet. Yarın e, Cuma günü deprem olacak diyorlardı. Bütün millet Cuma günü deprem olmasını bekliyordu. Böyle bir toplum çünkü bizim toplum inanmaya hazır ve saf ve temiz bir toplum. Yani çünkü kalbinde kötülük yok toplumun.
Hı hı.
Siz nasıl şekillendirirseniz, ne verirseniz ona inanıyor toplum.
Kesinlikle.
Ama doğruyu vermek, doğru bilgilendirmek, eğmeden bükmeden değerlendirmek. Şimdi ben bakıyorum, bir kanalda ya da bir e, gazetede İzmir'de yaşanan bazı olaylar hiç yok.
Hı hı.
Örneğin bacanak hiç yok. Bacanak diye bir vaka yok.
Yani yolsuzluk hiç yok. Yani ama var.
Sütten çıkmış ekmek değil mi? <laughs>
Ama var. Ama görmeyelim. E siz görmediğiniz zaman <laughs> evet, tabii.
Kısa bir reklam arası vereceğiz. Çok konuşacak konu var. Reklam arası minnacık verelim. Ondan sonra tekrar İzmir'e geri döneceğiz.
Tabii.
Çünkü İzmir'de anlatılacak çok şey var.
Evet, doğru.
Ee, kısa bir reklam arası veriyoruz efendim. Sonra tekrardan Atilla Bey'le kaldığımız yerden e, devam edeceğiz.